Bütün kanal bir olmuşsunuz. Arkamdaki haritanın ne haritası olduğunu ve nasıl yapıldığını falan soruyorsunuz. Gelin size biraz anlatayım bunu. Bu Merlin serisinden bir tane harita. Bu 6. kitapta geçen Avalon Ejderhası'ndan sonra bu harita geçiyor seride. Ve şöyle bir görüntüsü var. Haritanın normal hali bu. Aslında aynısı baktığınız zaman. Sadece biraz daha dikkatli bakmanız gerekiyor. Eğer böyle haritalar arıyorsanız, yani sevdiğiniz kitaplarda diyelim ki güzel bir harita buldunuz ve bu haritayı duvarınıza asmak falan istiyorsunuz. Yayın evinin sayfasında veya yazarın kendi sayfasında, internet sitesinde bu haritalara yer veriliyor ve çok yüksek çözünürlüklü hallerini bulabiliyorsunuz. İnternetten bulmak yerine onları kontrol edebilirsiniz. Ben de bunları indiriyorum o sayfalardan ve sonrasında çıktısını alıyorum kırtasiyeye gidip. Normal A4 kağıdını aldım bunları. A3'e falan da alabilirsiniz. Daha şekil şükül gözüküyor. Bu Kayıp Adanın haritası. Şu kitapta geçiyor herhalde. Hayır, bu değil. Bu Perili Bataklığın haritası. Bekleyin, öbürünü bulmam lazım. Buldum. Bu harita 5. kitapta geçiyormuş. Şöyle göstereyim. En uzun kış gecesinden hemen önceki hali. Dostum, bu kitap bir harikaydı. 5. kitap muazzam. Aklıma geldi şimdi. <laughs> Yeniden okuyasım geldi. Neyse işte bu kitabın içindeki harita bu. Ters tuttum. Fark etmez. Ve 1. kitaptan itibaren olan Finsayra'nın kendi haritasını asla çıkartmamıştım. Gittim bir de onu çıkarttım. Bu zaten koyu bir harita. O yüzden fazla işlem yapmayacağız buna şimdi, tamam mı? Bu hale gelebilmesi için ben önce kenarlarını yırtıyorum. Sonrasında bir çözünebilir kahve hazırlıyorum. Bunları tepsinin içine koyuyorum. Sonrasında da kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra da alıyorum, buraya yapıştırıyorum. Çerçevede olmamasının sebebi, ben çerçeve olayını pek sevmiyorum. Böyle çok astığınız şey sınırlandırmış gibi oluyor. Ve bu şekilde sanki gerçekten bir parşömen gibiyken çerçevenin içine koyduğunuzda böyle bir modernliğe kaçıyor. Yani bu şekilde eski hali kalmıyor. O yüzden ben çerçeve falan kullanmıyorum. Siz dilerseniz işte beyaz bir fonun üzerine bunu koyup çerçeveletebilirsiniz. Böyle gidelim, kahveyi hazırlayalım. Bize önce bir tane kupa lazım, tamam mı, kahve yapmak için. Şunun markası gözükmesin diye kafayı sıyıracağım şimdi. <laughs> Biraz gözüktü kenardan. Şimdi birkaç kaşık da, yani normal çözünebilir kahve yapıyoruz aslında. Bunu kendimize yapıyoruz. Ama bir yandan haritaya kullanacağız. Parşömen ya da artık her neyse. Şöyle koydum. Sonra da biraz sıcak su dökeceğiz. Biraz daha koyu yapacağım. Fazla su koymayacağım. Yani koyu dediğim işte az, fazla kahveli olacak biraz. Boş kısımlara denk gelen yerlerden biraz kenarlarını yırtacağız. Burada elinizi korkak alıştırmayın. Gerçekten iğrenç bir hale geldi. Şurada telif hakkının <laughs> korunduğu yazı var. O yüzden telif hakkına gerek yok. Sonuçta parşömen bu. Kaçıncı yüzyıldayız. O yüzden şöyle burayı da alıyorum.
Bayağı iyi oldu. Şimdi ilk düşüncem burayı böyle kesip almakta aslında. Ama burası başlı başına bir şey ya, hani nasıl diyeyim. Sanki böyle sarılıp birine ulaştırılmış bir belge gibi. O yüzden üstten bütün keseceğim, yırtacağım. Bir de şurayı keseceğim, şöyle yırtacağım. Ve kenarlarında zaten pek bir şey yok. Şöyle yapayım. Direkt göstereyim hatta. Ama bu parşömen sonuçta, bir şey olmaz. Bunun kadar nizami olmadılar. Sanki fareler dişlemiş gibi <laughs> oldu biraz. Şuralardan da biraz ufak kıtırık alalım. Şimdi boş bir tepsi, deseni, rengi falan hiçbir şey fark etmez. Şöyle koyuyoruz yan yana, tamam mı? Biraz buna, biraz da buna döküyoruz. Ah, dur bir dakika, bulanık. Her yerine dökmüyorum. İyice mesela çeken yerleri daha çok kararırken çekmeyen yerleri daha şey oluyor böyle. Yani daha parşömen gibi gözüküyor. Eskitilmiş bir harita gibi gözüküyor daha doğrusu. Kalan kahveyi direkt lavabonun içine ve bunu da bir güneşin altına. Bir de şöyle hani bazı yerleri daha yanmış olsun diye falan şöyle şunun kahveyi böyle ufalıyorum üzerine. Sonra bir tur daha kahve dökeceğim ve böylece işte o duvarda gördüğünüz videonun başında gösterdiğim kısım ortaya çıkacak. Bakın şimdiden zaten dağılmaya falan başladılar. Sonra bunları alıp direkt böyle güneşin alnına bırakıyorsunuz. Zaten 1-2 saate kuruyacak. Ondan sonra da alırız, bakarız nasıl olmuşlar. Daha yarım saat bile geçmedi. Hatta şu uçmuştu. Yine şov olsun diye <laughs> buraya koydum. Bir kat daha kahve döktüm kuruduktan sonra. Şuradaki izler diğer kat kahvenin lekeleri. Bunları daha açık renk yaptım. Burada normalde 3 kat falan var. Şurası 1. Zaten şu çizgi belli oluyordur. Şu kısım 2. Burası da 3. Yani biraz daha siyaha dönük bu. Bunlar o kadar olmadılar. Nasıl yapıştırıyorsun sorusunun cevabı da şu. Bunlarla. Siz iyi görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Şurayı da odaklarsam. Son olarak böyle oldu. Şu çok hafif yamuk gibi gözüküyor ama alt tarafı üst taraftan daha fazla kopuk olduğu için yani arası açık gözüküyor bu kısımda. Normalde eşitledim burayı. Şimdilik güzel duruyor. Şu kısımdaki yapışkan oynamasın diye biraz bunu bu tarafa alacaktım normalde. Böyle bir hal aldı. 3 tane daha ya da 4 tane daha mı tam olarak emin değilim. Harita var toplamda. Onları da işte buralara, buralara falan yapıştıracağım. Burası böyle Merlin köşesi olsun. Şu kısımdaki sünger düştü. Ses yalıtım süngeri yapıştırmıştım. Onun şu parçalarını alacağım ve buraya da Dune haritalarını yapıştıracağım. Onu A3 veya daha büyük bir kağıda çıkartıp buraya yapıştıracağım. Böyle bu şekilde güzel haritalar olmuş olacak. Evet, bu kadardı. Umarım merakınız giderilmiştir. Şu gerçekten gözüm mü yamuk görüyor yoksa gerçekten yamuk mu? Bundan emin değilim. Şunu sonradan bir kontrol edeceğim. Ama şimdilik videoyu kapatalım. Neyse, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.